Bakalım sırada kim var?
Sırada yüz on bir Suat var. Saadettin Kaynak'ın Hicaz makamındaki eseriyle geliyor. Sözler Vecdi Bingöl. Enginde yavaş yavaş günün minesi soldu. Derdim bana arkadaş, bugün de akşam oldu.
Yolcu yolda yaraşır. Bugün de akşam oldu. Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Tebrikler Suat.
Teşekkürler.
Suat, anneannen mi babaannen mi?
Valla babaannem de burada, anneannem de burada.
İkisi de buradalar.
Bütün akrabalarım burada neredeyse.
Aman ne güzel. Aman ne güzel. Hoş geldiniz. Bütün akrabalar burada. Ailecek destekliyorsunuz. Hoş geldiniz. Allah böyle bu aileyi hep böyle inşallah yaşatsın.
İnşallah, teşekkürler.
Çok güzel bir şey bir anneanneye, babaanneye, dedeye sahip olmak. Onların tadını çıkar. Benden sana tavsiye. Ben şimdi Bülent Hanım'ı çok merak ediyorum. Aa, bir şey soracak Selçuk Tekay'a. Acaba ne soracak? Biz devam edelim. Peki. Ee, Armağan'cığım senle başlayabilir miyiz?
Ee, bence çok tatsızdı. Ben hani Suat konservatuvarda okuduğu için Engin de yavaş yavaş söylediğinde hani öyle bir söyleyecek ki oh be diyeceğiz diye düşündüm ama çok tatsızdı. Ee, şarkı asla parlamadı. Bir kere en büyük sorunun kendine güvenmiyorsun. Ee, sahneye çıkan bir insanın seyirciyle karşılaşma anı, yani selam anı en önemli andır. Şimdi çıkıp böyle onu olur mu yani? Hani anladın mı? Yolda işte dedene selam verir gibi. Ya o en önemli an işte. O anda kavradın kavradın. O anda kavrayamadın bitti.
İlk defa karşılaşıyorsun. E, böyle ne? Sokakta arkadaşını görüp de selam verir gibi. E, olmaz. Bir de hani sen sahneye çıkan bir insansın üstelik. Bence şarkıda tatsızlıklar vardı. Ne olduğunu anlamadım. Nota bilmem ne bilmem. Ee, ama hani o benim her zamandaki duyduğum Engin'de yavaş yavaş hani kulağımda olan o tadda değildi. Bence kötü bir performanstı.
Peki Armağan'cığım. Ebru Hanım?
Ben yorum yapmak istemiyorum.
Sadece puan vereceksiniz birazdan. Peki. Orhan Bey?
Yanlış yoktu tabii. Gayet iyiydi. Daha da iyi olabilir. Böyle düşünüyorum. Yoksa o iyi bir yorumcu. Bugünkü performansı kötü değildi. İyiydi ama daha iyi olabilir. Aynı şeyi söylüyorum.
Teşekkürler.
Evet, az önce Bülent Hanım Selçuk Hoca'ya bir şeyler sordu. Şimdi onun üzerine herhalde yorumunu yapacak. Bakalım neler söyleyecek. Notadan da takip ettiniz.
Evet, bu. Esere girişte son tekten girer biliyorsunuz.
Evet hocam, orada yutkundum. Boğazıma bir şey oldu.
Hayır. Neden yutkundunuz? Ama siz bunu nasıl yaparsınız? Bu eserin, yoksa bunu herkes okuyor. Aleme olmuş, kaynağın en aleme olmuş eserlerindendir. Fakat o kadar zordur ki, e, efendim, örneğin ustalık isteyen en önemli yeri son tekten girilecek. Herkes kendi e, efendim,
Yani auftakt diyorlar Batı tabiriyle.
evet, yani e, burada önümde nota işte duruyor zaten. Zaten ezbere bildiğimiz şeydir.
Tabii ki.
Artı orayı bir kere yanlış. İlk girişten e, çok önemli bir falsodur bu. Çok önemli. Çünkü şarkının ustalığı bu. Efendim, artı su yürür dediniz. Şey, su uyur dediniz. Fısıldaşır. Efendim, bir, bir şey uyurken zaten fısıldaşmaz. Bu o, ayrı bir şey de. Orada su uyur değildir. Su yürür. Su yürür. Siz nereden bu eseri geçtiniz? Kim bunu okumuş?
E, hocam Samime Sanay da okumuş, Müzeyyen Senar da okumuş.
Evet, ne diyor?
E, Müzeyyen Senar e, su yürür diyor ama Samime Sanay'dan e, su uyur diye dinledim.
Siz yani koskoca Müzeyyen Senar'ı bıraktınız, Samime Senay'ınkini aldınız.
Hayır, ondan değil. E, çalışmalarda da Süheyla hocamla falan da konuştuk. Yürür mü?
Kim, hangi hocanız kim ne söylerse söylesin. Su yürür.
Yani sizden emin olmasam şu iki dudağın arasında şimdi e, on böyle demek geliyor, yapamıyorum. Günah işlerim diye yapamıyorum. Çünkü siz bunu yapabilecek efsaftasınız. Yapıp bir de öteye geçecek efsaftasınız, bir elemansınız. Çok hata ederim. Hırsıma yenilirsem hata etmiş olurum diye düşünüyorum. Ama burada da örneğin hadi yürürdü, uyurdu, o düzelebilir. Bundan sonra artık yürütürsünüz, zaten uyutmazsınız, tövbeler tövbesi. Ama o son tekteki girişiniz efendim değerli üstadın e, Auftakt dediği gibi o batı lisanıdır. Bizdeki de son tektir Türk musikisinde. Bunu siz nasıl yapamazsınız? Neden yapmıyorsunuz? Neden yapamadınız?
Hocam yanlış yaptığımı biliyorum. İşte orada bir boğazımda bir anda yutkunma oldu. Yani giremedim bir şekilde. Zaten o da yansımıştır mutlaka yayına.
O kişiler yanlış okur zaten. Yani bu şarkıyı düzgün okuyor. Bu şarkının orasını eğer ki enayi bir vaziyetteyse geçmiş olsun. El Fatiha demektir bu.
Çok kişi bunu hafta kalmadan okuyor, yanlış okuyor.
E, olmaz.
Doğru.
Olmaz.
Müzeyyen Senar hocamız da
Olmaz.
Neden o zaman? Ben neresinde ne? E yapmadın. E, olmaz işte.
Eser ortaya.
Ya.
Suat bir şey söylüyordu.
Müzeyyen Senar hocamız da e, parçayı çekerek orayı okumuş yani.
E Müzeyyen e, bestekarınla diz dize efendim e, beraber meşketti, okudu. Kaynaktan kendisi bizatihi meşketti. Ama e, bizler kaynağa yetişemedik ama bizim de önümüzde çok önemli bir e, şey var. Nota. Nota ne diyorsa odur. Ne verdin?
Yani birçok kişi bunu yanlış okuduğu için, o da çok genç olduğu için yanlış bir yerden doğru, doğru.
O birçok kişi değil Orhancığım. Konservatuardan.
Doğru. Onun daha dikkatli olması lazım. Belki
Öteki o sözünü kestim pardon. Sarışın uzun saçlı kız gibi düşünemeyiz bunu.
hayır.
Mehtap gibi.
E, onu öyle şirin düşün. Bunu bilmem ne. Kimi nasıl
Evet, doğru.
Yalnız çok özür dilerim, bir şey daha söyleyebilir miyim?
düşüneceğiz o zaman?
Ağzıyla deşifre ederken doğru okuyor. Orkestrayla birlikte ağzı, evet.
Tabii ki doğru okuyacak. Ben adamı tanımıyor muyum?
Yani orkestrayla birlikte tabii.
Ne dedim? Okur bir de ötesine geçer.
Tabii. Doğru okuyor.
Kanaatim o.
Hocam gerçekten orada bir nefes sorunu yaşadım yani yoksa
Bu kadar da konuşuyorsam sizsiniz diye söyledim. Yoksa veririm notunu, olmadı derim, bir geçmiş olsun, bitti.
teşekkür ederim hocam.
Bu eseri seçtiniz. Ben dedim ki şimdi ustalığını gösterecek. Zaten orası ustalık. Ha, ben bunu söylemesem kimse anlar mı? Kimse anlamaz. Kimse anlamaz. Ama ben burada onun için varım işte.
Bir de Bülent Hanım size herhalde yorumlar da geliyordur. Çok dikkatli izleyenler de var müzik anlamında herhalde, değil mi?
E, musiki adına tabii ki hocalarımız var.
Tabii, tabii ki.
Biz kim oluyoruz?
Tabii ki. Estağfurullah.
Üstadlarımız var. Hepsi izliyorlar. Çünkü izlemeye layık bir program efendim bu o, sizin çatınız.
Hepimizin.
Altındaki e, yapılan e, program. Yani bu bir eğlence programı değil. Müzikal manada öğretisi, öğretileri de olan bir programa, program malumunuz veçile.
Evet.
O zaman son derece dikkatli, son derece sıhhatli e, efendim e, kararlar vermemiz gerekir diye düşünüyorum.
Aslında güzel okuyorsun, güzel yorumluyorsun ama bunu es geçtin demiyorum da bir yanlış, küçük de olsa ama yapmaman gerektiği için bu e,
Yanlış yaptığımı biliyorum hocam, evet.
Sen bunu böyle yaparsan o zaman zaten ötekiler mahallevari, sokak ağzıyla okurlar.
söyleniyor tabii.
Ha, ona, çok da güzel okudum, oh derler. Çok güzel okumadın dediğim vakitte ne diyorlar? Bu manyak ya. Neresinde ne yapmış ki bu gayet de güzel okudu diyorlar.
Estağfurullah.
Ama bunu sen yapmamalısın. Sen bu değilsin. Ne dedim? Sen bunu okursun. Bir de öteye geçersin. Çünkü sende o birikim var çocuğum.
Peki, puanları alalım bir de.
Evet.
Pardon Orhan Bey.
Şunu söyle, benim bir teselli veri, seneler önce bir yerden geçerken şöyle duydum, okunuyordu. Ben zaten Ferace'nin tiryakisi olmuşum. <laughs> Ben zaten her acının tiryakisi <laughs> olmuşum. Ama o öyle okuyordu ve çok garibimize gitti. Tabii aftak eserler, benim çok aftak bestem vardır. Aftak e, farklı bir giriştir. Ve bu yüzden eserlerin birçoğu da ortaya dikkat edilmeyince çıkmaz. Son derece önemlidir. Gerçi aftak olmadan da okunabilir ama doğrusu Bülent Hanım'ın söylediği gibi. Bunu bir okullu olarak dikkatli olmak gerektiğini vurgulamış oldu. Doğru söylüyor tabii ki.
Peki, çok teşekkürler. Şimdi puanları alalım. dokuz Ebru Gündeş'ten geldi dokuz puan.
Ben de Suat e, bunları düzeltebilecek bir yeteneğe ve dikkate yine sahip olacak diye ben de dokuz veriyorum ona.
dokuz puan Orhan Gencebay'dan.
Şimdi tabii ki o ötesine geçecek bir eleman. İftihar vesilemiz bizim.
Evet.
Ben şahsım adına konuşuyorum.
Peki o zaman acaba ben şimdi geçmişteki verilerine karşı ben şimdi sen bunları yapabilecek bir elemansın deyip bu numarayı çok fazla kırmazsam o zaman musikiye haksızlık etmiş olacağım. Müzikaliteye haksızlık etmiş olacağım. Ee, onu da üzmek de kırmak da istemiyorum. Bu bir yarışma.
Evet.
Ama bir daha böyle bir şey olursa ne geçmişteki verilerin ne hiçbir şeyini e, e, dikkate almayacağım. Veya e, yalnız e, size değil, hiç kimseye almayacağım Sayın Erkır.
Tamam Bülent Hanım. Armağancığım, Bülent Hanım, sizlerden de puanları alalım. Ve hemen
Ay ağzım varmıyor, veremiyorum ama ne edeyim? Bari sekiz vereyim. Yoksa çok kırık verecek.
sekiz Bülent Ersoy'dan, peki Armağancığım yedi de Armağan Çağlayan'dan, dokuz dokuz sekiz yedi.
Yedi.
Ee, aday numarası Suat'ın yüz on bir, otuz üç puan aldı jüri üyelerimizden. Hemen sen de bir kez hatırlat istersen.
Ee, ufak selam gönderme imkanı var mı? Buradan ilk önce e, Ankara'dan beni desteklemeye gelen bütün akrabalarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve e, bu desteği, bu ulaşımı sağlayan bize Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok Beyefendi'ye saygılarımı gönderiyorum. Buradan Antalya'daki Kadir ve İlker Gökalp Ahmet'e saygılarımı gönderiyorum. Bu kadar.
Peki. Çok teşekkürler. Suat'ın aday numarası bir kez daha söylüyorum.
Teşekkür ediyorum.
yüz on bir. Eğer Suat'a oy vermek istiyorsanız cep telefonlarınıza yüz on bir yazıyorsunuz. otuz sıfır dörde gönderiyorsunuz. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.